By daha sonra iki bin yüzler gelmiş arkadaşlar. Gelecek kullanmış. Most probably, çok büyük ihtimalle people, insanlar, boşluk on another planet. Başka bir gezegende, şıklarda yaşamak var arkadaşlar. İşte bu soruyu da özellikle sizin için ekledim buraya. Yani evet, by the time'la hangi zamanı kullanırsak onun perfectlerine gidiyorduk. Ama bizim perfectlere gitme mantığımız neydi? Bir şey bitmiş olacak anlamında diyorduk. Mesela ben Ceyhan'ı söylersem bunun çevirisi bu. Yaşamış olacaklar, bu iş de bitmiş olacak anlamına gelir. Bu soruyu yapmamdaki neden şu. E, biz perfect tense'lerde olayın bitmişliğinden bahsederiz. Şimdi Bursa şıkkının da çevirisini size yapayım hemen yanına. İşte bazen çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle istisnai durumları da var. O yüzden size kesin konuşamadım by the time konusunda. Tabii ki iki bin yüzler olduğu için ben Adana, Diyarbakır ve Edirne ile benim işim yok. Bursa ve Ceyhan kalıyor. Eğer direkt atlarsak o kurala göre Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Ki bu da yanlış olur. Çünkü insanlar sanki başka bir gezegende de yaşama eylemlerini bitirmişler. Sanki daha başka bir gezegene geçmiş olacaklar gibi bir mantık olacak. O yüzden o sıralarda iki bin yüzlerde çok büyük ihtimalle insanlar başka bir gezegende yaşıyor olacak deriz. Cevap seçeneğimiz Bursa.